Merhaba sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan, ilgi gösteren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar sesim az geliyorsa lütfen neyle dinliyorsanız ve neyle izliyorsanız onun sesini sizden açmanızı rica edeceğim. Çok makbule geçer. Şu anda kulaklık taktım, Bluetooth kulaklık. İnşallah sizinki düzgün geliyordur. Diğer ilk yaptığım burç arkadaşlar ses az gidiyormuş. Ama dediğim gibi yine de az gelirse de sesini açmanızı rica edeceğim. Çünkü kablolu kulaklıkla yapamıyorum. Hareket alanımı kısıtladığı için şimdi bununla deniyorum. Umarım size ses iyi geliyordur. Gerçi bunu başlatmadan önce kaydı kontrol ettim. Ben gayet güzel ses geliyordu. En azından sesi açtığım zaman. O yüzden öyle bir hatırlatma yapmak istedim. İsminizi yanlış söylersem sevgili Oğlak burçları, yanlış söyleyeceğim ben arada bir daldığımı söylediğim halde ısrarla böyle yorumlarda yanlış söyledim bilmem ne vesaire şeklinde yorumlar geliyor. O yüzden tekrar yanlış söylersem şimdiden özür diliyorum ama şimdi göreceğiniz üzere zaten sizin niyetinizi açacağım. Şöyle alalım. Şimdi arkadaşlar hayatında, aklında vesaire biri olmayan arkadaşlarımız lütfen genel açılımı izlesinler. Çünkü artık bütün deste seçme açılımı yapan arkadaşlarımız da tek kişi üzerine yapıyorlar. Çok nadir bir şekilde karşılıklı konuşturma şeklinde yapıyorlar. Çünkü zaten izleyen kişi az buçuk ne hissettiğini biliyordur diye düşünüyorum. Ara ara belki onu da yaparım ama şu anda bu açılım karşınızdaki kişi üzerinden gidecek. Yalnızsanız eğer, hiç kimse yoksa hayatınızda, tabii ki duygusal hayatınızla, aşk hayatınızla ilgili dinlemek istediklerinizi genel açılımlarda orada aşkla ilgili, duygusal hayatla ilgili tüyolar zaten veriyorum. His dünyanızla ilgili.
Tek kart mı? Tek kart. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilk kartımız Büyük Arkana Güneş kartı ile birlikte. Şimdi bu kişi, bakın aklınızdaki kişinin arkadaşlar bazı şeylerin, bu arada destenin ilk kartı da Güneş kartı. Diğer desteden de ve de açılımın son kartı da yine Güneş kartı arkadaşlar. Çok güzel bir tesadüf olmuş gördüğünüz üzere. Şimdi dediğim gibi bakın Büyük Arkana Güneş kartı ile birlikte bu kişi gerçekten sizinle mutlu olmak istiyor. Gerçekten bazı şeylerin aydınlığa çıkmasını, aydınlığa kavuşmasını, aranızda kara bulutlar varsa bunların dağılmasını, arada bir iletişimsizlik, sağlıksız bir enerji varsa bunların bütün güneş enerjisiyle mutluluk getirici bir şekilde tabii ki iyileşmesini ve düzelmesini istiyor arkadaşlar. Ve bunun için de bakın kadın nasıl sabırla yün eğirmek mi denir buna? Öyle bir şey vardı sanırım. Yün eğiriyor baktığımız zaman gerçekten de sabır isteyen bir iş diye düşünüyorum. Ve sabretmek kartıyla çıktı. Doğru zamanın, güneş enerjisinin gelmesi için biraz kadere bırakmış olabilir, biraz zamana bırakmış olabilir, biraz birbirimize zaman tanıyalım şeklinde bir hani zaman her şeyin çaresidir derler ya, aynı öyle bir hissiyat ve enerji içerisinde gözüküyor. Şu anda karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. İkinci kartları ölüm kart, yine Büyük Arkana ölüm kartı ile birlikte. Bakın bazı şeylerin değişim ve dönüşüm içerisinde büyük bir değişim ve dönüşümden geçiyor karşınızdaki kişi. Ve hayatında çok büyük şeyler olup bitiyor olabilir. Karakter olarak büyük, büyük değişimlerden ve dönüşümlerden, kendisini geliştirmeye çalışmak gibi süreçlerden geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Örnek veriyorum işte düne kadar tırnak içerisinde biraz kaba bir tabir ama işte serseri takılırken işte hayatım artık çeki düzen vereyim, bir değişim dönüşüm yaşayayım. Böyle bir metamorfoz sürecinden geçiyor karşınızdaki kişi. Ve bu süre zarfında zorlu bir sürecin sonunda da gelmiş olabilir bu. Ve bu sürede sizden Meryem Ana enerjisini bekliyor arkadaşlar. Yani nedir? Annelik içgüdüsüyle, yani anaç bir enerjiyle onu sevmeniz, korumanız, kollamanız, şefkatinizi ondan esirgememeniz, ilginizi ve sevginizi ondan esirgememenizi sizden bekliyor arkadaşlar. Arada bir şu kayda bakıyorum devam ediyor mu diye. Tamamdır. Üçüncü kartları Kılıç altılısı kartıyla hüzün kartı. Şimdi aranızda bir mesafe olduğunun farkında. Bir kavuşamama, ilişkiye başlayamama, özellikle bir kısmınız için uzak mesafe ilişkisi ister istemez yaşanıyor olabilir. Ama en genel itibariyle mesafeleri biz arkaya dönme, geri dönüşler, O kişiyi gerimizde bırakmak, hayatımızın gerisinde bırakmak olarak biliyorsunuz yorumluyoruz. Özellikle böyle bir kılıç altısı enerjisinin, yani ondan uzaklaştığınızı düşünüyor olabilir, ondan ayrıldığınızı ya da dediğim gibi ister istemez bir mesafe yaşandığını ve bu isterse ister istemez olsun, isterse gerçekten ondan ayrıldığınızı ya da mesafe koyduğunuzu düşünüyor olsun. Arkadaşlar bu durum bu kişiyi gerçekten hüzünlendiriyor. Kalbi kırık ve keder dolu bir enerjide. Şimdi biliyorsunuz herkesin senaryosu farklılık gösterir. Asıl olan enerjilerdir diyorum arkadaşlar ben tarotta. Kiminiz için kimi kederi çok farklı bir şekilde yaşar, kimi çok daha büyük enerjilerle yaşar. Bu kişi illa hani öldüm bittim olmasa da bir aranızdaki mesafeyle ilgili bir üzüntüsü var, anlatabiliyor muyum? Kimilerinde gerçekten de büyük kederleri olabilir sizle ilgili. Bu biraz aranızdaki ilişkinin dinamiğiyle, ne kadar neler paylaştığınızla alakalı bir şeydir. Ama dediğim gibi bu mesafe olayı bir şekilde bu kişiyi hüzünlendiren, kederlendiren bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Ve özellikle bir kalp kırıklığı durumu söz konusu gibi gözüküyor baktığımız zaman sevgili Oğlak Burçları. Evet, şimdi bu kısım arkadaşlar tabii ki gerçeklik payı olabilmekle birlikte daha çok birbirinizle ilgili, daha doğrusu onun sizinle olan gözlemleri ve algılarıdır. Yani siz diyebilirsiniz ki hayır öyle bir şey yok, hayır öyle bir şey hissetmiyorum, hayır öyle davranmıyorum ki diyebilirsiniz ama bu tamamen burası onun gözlemi. Şimdi size baktığında aslında onunla kadersel bir şekilde ve pozitif manada ileriye doğru ilerlemek istediğinizi, örnek veriyorum küslük varsa barışmak istediğinizi, durağan bir durumdan hareketli, pozitife doğru hareketli bir enerjiye açıkçası geçmek istediğinizi karşınızdaki kişi size baktığında gözlemliyor. Ve özellikle bakın bunun bir zeytin dalıyla olmasını, belki zeytin dalı ondan beklediğinizi ama her şeyden önemlisi aranızda bir zeytin dalı durumunun olmasını, yani bir barış teklifi vesaire durumun olmasını beklediğinizi ve bu zeytin dalı ile birlikte birbirinize belki de uzattığınız bu zeytin dalı ile birlikte ilişkiye dair hareketli, pozitife doğru hareketli, talihli gelişmeler yaşamak istediğinizi düşünüyor. Size baktığı zaman beklentinizin bu yönde olduğunu düşünüyor sevgili Oğlak Burçları. Peki karşınızdaki kişinin sizden beklentisine? Bakın. Diyor ki Oğlak Burcu etrafına bir set çekmiş vaziyette. Şimdi bakın arkadaşlar iki senaryomuz var. Ya bir tanesi diyor ki Oğlak Burcu etrafına set çekmiş vaziyette ve bunun için çok çabalamam gerektiğini biliyorum. Keşke bu çabamı biraz kolaylaştırsa. Anlatabiliyor muyum? Yani çok fazla beni uğraştırmasa vesaire gibi bir beklentisi olabilir.
Bir kısmı ki bunun ikinci olanın daha ağırlıklı olduğunu düşünüyorum. Sana mesafeli duruyor olabilirim sevgili Oğlak Burcu. Belki aşman gereken engeller varmış gibi, sanki uzlaşmaya hazır değilmiş gibi duruyor olabilirim. Ama bunun için çabalamanı aslında istiyorum gibi sizden bir beklentisi olabilir arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani set çeken her kimse bir set çekme olayı var ve karşı taraftan da onu aşmak için bir çaba göstermesinin bir beklentisi var arkadaşlar. Ama dediğim gibi ikinci senaryo bana göre daha ağırlıklı. Ben etrafıma set çektim ama sen benim için, bizim için çabala Oğlak Burcu gibi sanki bir beklentisi var sizden arkadaşlar. İnanmanızı ve mücadele etmenizi istiyor bu ilişkiyle ilgili. Belki kimilerine göre bakın bir kısmına göre arkadaşlar bu mücadele etmeniz gereken, set çekmeniz gereken kişilerin üçüncü kişiler, dışsal faktörler olduğunu düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum, anneniz çok karışıyordur, arkadaş çevreniz çok karışıyordur. Ekonomik zorluklar, belki de ikinizin her ne kadar birlikte olmak isteseniz de onlara karşı sürekli bir savaş ve mücadele içerisinde olmanız gerekiyordur. İşte bütün bunlara karşı çaba sarf etmenizi ve direnmenizi, vazgeçmemenizi sizden bekliyor olabilir arkadaşlar. Yine şu kaydı kontrol edeyim. Şöyle. Evet, devam ediyor. Şimdi önümüzdeki günlerde olabilecekler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler, psikolojiler, düşünceler üzerinden ilerler ikinizin kartı. Son ve üçüncü kart ise artık birebir eyleme dökülmüş somut gerçekliktir. Bu üçüncü kart ister bir kişi gerçekleştirsin ve karşı taraf ona riayet etmek durumunda kalsın ya da her iki taraf da o üçüncü kartı birbirine uygulayabilir arkadaşlar. Ama önemli olan ortada yaşanan somut eyleme dökülmüş gerçekliktir. Şimdi sizin tarafınıza baktığımızda önümüzdeki günlerde arkadaşlar Büyük Arkana Adalet kartı. Şimdi küslükleri gidermek adına evet bir isteğiniz olacak, evet bir enerjiniz olacak, orta yolda buluşalım, hatalar affedilsin ya da arada bir gerginlik, bir konuşulmamış olsa bile bir gergin enerji vesaire varsa evet onlar ortadan kalksın diye bir isteğiniz olacak. Ama daha genel manadaki enerjinin ben hayatınızda düzeni, bir oturmuşluğu, ilişkilerde de özellikle bu ilişkide oturmuşluğu ve düzeni arayacaksınız arkadaşlar. Yani kendinize özellikle kimileriniz belki de hukuki yollarla sağlamlığa almak da isteyebilir ama bu küçük bir kısmınız. Ama dediğim gibi hayatım dengeli olsun, sağlam olsun, aşk hayatım öyle olsun. Böyle bir durumu karşı taraf bana verirse, sağlarsa ne ala. Ama ben hayatımda böyle bir enerji arıyorum, adalet ve hayat ağacının sağlamlığını arıyorum diye bir enerjiniz olacak arkadaşlar.
Ama özellikle ben ilişkinin sağlamlığı açısından mücadele etmeye hazır olacağınızı ya daha doğrusu uzlaşmaya hazır olacağınızı düşünüyorum. Karşı tarafa baktığımızda karşı taraf arkadaşlar bu dönem biraz işte zevk alanlarına doğru kayabilir. Yani kendisini mutlu edecek ve hüzün enerjisinden kurtaracak. Örnek veriyorum işte sevgilisinden ayrılan insan içki sağlığa zararlıdır bu arada. Ne yapar? İşte kendisini içkiye verir. İşte sigarayı daha fazla içmeye başlar gibi gibi. Bu tarz böyle çok sağlıklı olmayan, zevk veren, geçici mutluluklar veren enerjilere biraz kendisini kaptırma olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Sevgili Oğlak Burçları önümüzdeki günlerde baktığımızda, ama aslında bunlar tamamen onun açısından toksik enerjiler ama geçici olarak bir mutluluk verdiği için oralara doğru bir sığınma enerjisi yaşamak isteyebilir sevgili Oğlak Burçları. Ama bu arada sizi çok fazlasıyla öncelikle saplantı haline getireceğini düşünüyorum. Çünkü şeytan kartı biliyorsunuz Oğlak Burcu'nun kartıdır. Biraz sizinle birlikte mutlu olmayı da açıkçası takıntı haline getirebilir. Biraz arzuları vesaire de coşabilir gibi gözüküyor. Son eyleme dökülen gerçekliğe bakacak olursak bir mesaj, beklenen mesajın güneş enerjisiyle, güneş kartı, dediğim gibi ilk kartta zaten güneşti. Güneş kartıyla gelmesi arkadaşlar. Dediğim gibi bakın ya siz yaparsınız ya o yapar ya da karşılıklı orta noktada buluşursunuz. Bir beklenen birbirinize mesajı verirsiniz. Buradaki önemli olan nokta eylem, dışarıdan biri sizi gözlediği zaman gözetlenebilecek gerçeklik. Bir beklenen bir mesajın gelmesi, o mesajla birlikte aydınlığa çıkmak, kara bulutların dağılması ve ferahlamak gibi bir enerji açıkçası sizleri bekliyor ilişkiyle ilgili sevgili Oğlak Burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.